Gözlerini artık hiç açmıyorsun. Gözlerin kapalı ve sadece nefes alışverişini izliyorsun. Burnuna bir gül kokusu geldi. Çek o kokuyu içine. Tut nefesini. Bu gül kokusu şifalı bir koku ve bütün vücudunu temizliyor. Müsaade et, yukarıdan aşağı temizliyor ve nefesini ayaklarının altından ver. Huzur dolu bir şekilde yürüyerek yoluna devam ediyorsun. Yaklaş kapıya. Ve burnundan itibaren geçmeye başladın. Muhteşem bir duygu. Rüzgarı yüzünde hissediyorsun, saçlarında hissediyorsun ve o siyah atla dört nala koşmaya devam ediyorsun. Bak şu an karşında kendini, kendi en iyi halini görüyorsun. Gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir gül bahçesi meditasyonu yaptırmak istiyorum, tamam mı? Bu çalışmayı bir hissedin. Yani meditatif çalışmalar size neler katabilir, nasıl olabilir bir anlamak adına keyif olur. Tabi bu canlı çok daha güzel olacak inşallah. Bunun gibi çok çalışma yapacağız. Güzel bir meditasyon yaptırmak istiyorum. Bir rahatlayalım, rahatlamayı hissedelim. Bir şifalanmayı hissedelim inşallah. İster misiniz? Bir gül bahçesi meditasyonu yapalım mı hep beraber? Şimdi arkadaşlar hazırsak, değerli arkadaşlar. Şimdi lütfen bulunduğunuz ortamda rahatça oturabileceğiniz bir pozisyon alınız. İçtiğim Herbalife'ın çayı bu akşam. Bazen de Lift Off içiyorum. Lift Off da var gerçi bugün. Her ikisinden de yudum yudum alıyorum. Enerji içeceği. Vücudun vitamin ihtiyaçlarını karşılayan antioksidan içecekleri tüketiyorum genellikle. Arkadaşlar hazırız. Lütfen geriye yaslanın. Rahat bırakın kendinizi. Ve gözlerinizi kapatın. Şu an sadece karnına odaklan lütfen. Nefes almayı dahi düşünme. Sadece karnına odaklan. Vücudun zaten nefes alıyor. Ve nefes alırken zaten iniyor çıkıyor. Sen şu an sadece karnının nefes alıp verirken iniş çıkışını izle ve bırak kendini. Tamamen bırak. Gevşe iyice. İyice gevşe. Sadece nefes alışverişine odaklan. Gözlerini artık hiç açmıyorsun. Gözlerin kapalı ve sadece nefes alışverişini izliyorsun. Karnın inip çıkıyor. Gevşemeye başladın bak. Biraz daha gevşedin. Harika.
Evet. Artık tamamen bendesin. Gözlerin kapalı, bütün arkadaşlarının ve sadece nefesini izliyorsun. Şu an yaylada çimenlerin üzerinde yürüyorsun. Hava açık. Gökyüzünde hiç bulut yok. Güneş tam tepede. Hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel ısıtıyor. Çimenlerin üzerinde içindeki çocuğu serbest bıraktın. Keyifle yürüyorsun. Uzak kenarlarda çam ormanlarını görüyorsun. Açık bir alanda çimenlerin üzerinde keyifle yürüyorsun. Ve şimdi burnuna bir gül kokusu geldi. Çek o kokuyu içine. Tut nefesini. Bu gül kokusu şifalı bir koku ve bütün vücudunu temizliyor. Müsaade et, yukarıdan aşağı temizliyor ve nefesini ayaklarının altından ver. Bedenin temizleniyor. Ve şimdi gül kokusunun geldiği yere doğru döndün. Alçak taştan duvarlar arasında bir gül bahçesi var. Ve şimdi gir o gül bahçesine. Koku yoğunlaştı. Bu şifalı koku iyice arttı. Ve o güllerin şifalı kokusunu çek burnuna iyice. Tut nefesini. Müsaade et. Bak başından aşağı temizliyor. Sana esenlik veriyor o gül kokusu ve ver nefesini. Vücudunda hafifliği, zindeliği hisset. Esenliği hisset. O bahçenin tam ortasında, bahçenin en güzel, en nadide gülü tek başına duruyor. O çok daha büyük, çok daha güzel, ihtişamlı bir gül. Ve onun kokusu da çok daha yoğun ve en şifalı koku da o. Yaklaş o güle. Çek o kokuyu içine. Tut nefesini. Müsaade et, başından aşağı nasıl esenlik oldu. Bak kafanın içi hafifledi, temizlendi. Boğazın, göğüs kafesin, karnın, ayaklarının altından. Ver hepsini. Hafifliği, zindeliği hisset ve şimdi şükret bu nimet için. Bu nimetler için, şifa için şükrettin. Huzur dolu bir şekilde yürüyerek yoluna devam ediyorsun. Ayrıldın gül bahçesinden. Biraz ileride yerden bir su kaynıyor. Çok özel bir su, bir pınar var yerde. Ve şimdi yaklaş, o özel şifalı sudan kana kana iç. Al o sudan ağzına götür. Yut, ferahlığı hisset. Yut bütün hücrelerine. Sağlığın, temizliğin gittiğini gör. Su gibi aziz oluyorsun. Tertemiz oluyor bedenin. Sanki berraklaşıyorsun su içtikçe. İç o sudan kana kana. Vücudunda kötü, pis hiçbir şey kalmasın. Kana kana iç o sudan. Ve vücudunun temizlendiğini hissediyorsun ve şimdi bu nimet içinde şükrediyorsun. Elhamdülillah. Ve yürüyerek yoluna devam ediyorsun. Hafifçe bir tepe çıkıyorsun yürürken. Tepenin arkasına geldin ve arka taraftaki o muhteşem gölü görüyorsun.
Cam gibi duruyor, masmavi bir göl. Gölün sana yakın kıyısında bir iskele var. Şimdi indin iskeleye ve o iskelede iki tane görevli seni karşıladılar. Hoş geldin. Bu göl çok özel bir göldür. Bu gölde boğulmak söz konusu değil. Ve bu göle hiçbir negatif enerji ve toksik madde giremez. Şimdi kollarına girdiler ve seni alıp gölün ortasına götürdüler. Ve ayaklarından itibaren yavaş yavaş gölün içine doğru giriyorsun. Toksik maddeler ve negatif enerjiler halka halka gölün yüzeyinde kalıyor. Ve sen göle girmeye devam ediyorsun. Dizine kadar yavaşça girdin, temizlene temizlene. Beline kadar. Şimdi göğüs kafesinde. Boğazın, çenen, kafan da girmeye başladı. Bak şimdi bütün bedenin tamamen gölün içerisinde tertemiz bir şekilde ve cam gibi bir göl. Şimdi göldeki görevli balıklar etrafını sardılar. Bunlar şifacı balıklar. Müsaade et vücudunda çalışsınlar. Onlar zaten nerede çalışması gerektiğini çok iyi biliyorlar. Ölü hücreleri alırlar, iltihabı alırlar, ödemi temizlerler, dokuları yenilerler. Müsaade et bu balıklar vücudunda çalışsınlar. Balıklar hummalı bir şekilde çalışıyor. Bırak, keyfini sür şimdi. Hakiki şifaya ulaşıyorsun. Vücudunda sana ait olmayan negatif enerjiler, toksik maddeler, ödem, iltihap kurtuluyor şu anda. Balıklar çalışsın biraz. Müsaade et, bedenin temizleniyor, şifalanıyor. Şimdi yavaş yavaş bazı balıklar uzaklaşmaya başladı. İşi biten balıklar. İşini bitiren balıklar uzaklaşıyorlar. Birkaç tane balık kaldı. Müsaade et, onlar da en sorunlu bölgede çalışıyorlar. Müsaade et, çalışıyorlar. İyice şifalansınlar. İyice şifa gelsin, temizlensin, dokuların yenilensin. Ve şimdi bütün balıklar yavaşça uzaklaştılar. Artık çok daha sağlıklı, şifalı, yenilenmiş bir bedendesin. Çok iyi hissediyorsun kendini. Ve bak şimdi yanı başında bir yunus balığı var. Oyna onunla. Yunus balığıyla oyna. Çok sevimli, çok sevecen burnuyla oyna onu. Sarılmaya çalışıyor sana, sen de ona sarıl. Ve bak kalbinde yumuşaklığı, ısıyı, sıcaklığı hissediyor musun? Muhteşem bir duygu. Ve şimdi Yunus balığı seni burnuyla iterek yavaşça gölün yüzeyine çıkarttı. Şu an gölün yüzeyindesin ve görevliler geldiler. Kollarına girdiler ve seni alıp tekrar iskeleye getirdiler. Şimdi görevlilere teşekkür ediyorsun. Onlarla helalleşiyorsun. Kendini çok iyi hissediyorsun ve yürüyerek yola devam ediyorsun.
Biraz ileride lazerden bir kapı var. Ve şimdi o lazer ışığından geçeceksin. O kapıdan geçeceksin. Lazer ışıktan bir kapı. Yaklaş kapıya. Burnundan itibaren geçeceksin. Bu öyle bir lazer ışığı ki ta iliklerine kadar, D N A'na kadar temizliyor. Yaklaş kapıya. Ve burnundan itibaren geçmeye başladın. Şimdi vücudunun dörtte biri ışıklı kapının diğer tarafına geçti. Dörtte ikisi geçti. Dörtte üçü yavaşça geçiyor ve şimdi bütün her şeyi geride bırakarak arınmış bir şekilde, tertemiz bir şekilde lazer kapının diğer tarafına geçtin. Çok iyi hissediyorsun kendini ve bak orada kapının arkasında seni bekleyen simsiyah bir at var. Simsiyah bir at. Bin ona. Ve o atla şimdi dört nala koşuyorsun. Yek vücut oldun. Tek beden gibi. O kadar güzel bir duygu ki koşuyorsun dört nala. Muhteşem bir duygu. Rüzgarı yüzünde hissediyorsun, saçlarında hissediyorsun ve o siyah atla dört nala koşmaya devam ediyorsun. Ve bir tepenin üzerine doğru çıkıyorsun o atla. Devam ediyorsun. Tadını al, hazzını al. Süreci yaşıyorsun. Anı çok iyi yaşıyorsun şu an. Ve o atla dört nala koşarak bir tepenin zirvesine ulaştın. İçin huzur dolu, çok iyi hissediyorsun kendini ve indin attan. O tepenin zirvesinde üzeri gemi güvertesi gibi dümdüz çok özel bir kaya var. Şimdi o kayanın üzerine çıktın ve arka taraftaki uçsuz bucaksız deniz manzarasını izliyorsun. Deniz masmavi, koyu mavi ve çarşaf gibi. Gökyüzünde hiç bulut yok, açık mavi. Ve açık mavi ve koyu mavi ufuk çizgisinde buluşmuş durumdalar. Bütün dikkatin ufuk çizgisine bakıyorsun. Gözlerini kırpmadan ufuk çizgisine bakıyorsun. Ve şimdi gözlerinden simsiyah bir şeyler akıp gittiler ufuk çizgisine. Gözlerinde rahatladı, göz kapaklarında rahatladı. Ve döndün şimdi o zirvede karşıya. Bak şu an karşında kendini, kendi en iyi halini görüyorsun. Dimdik duruyor, özgüveni yüksek, çok başarılı oldu her halinden belli. Çok sağlıklı, zinde ve harika gözüküyor. Fit, o sensin, senin en iyi halin. Bak ona, o sensin, senin en iyi halin ve şimdi ben onu bir sapanın içerisine koydum. Ve sapanı iyice çekiyorum. Sapanı geriyorum. Kendi en iyi halinde biraz sonra bütünleşmeyi en ücra zerrene kadar hissedeceksin. Ve senin en iyi halin hazırlanıyor. Sapanı gerdim. Bak dikkatle. Hisset mutluluğu. İyice gerdim ve şimdi hazır.
Sarıl kendine, sımsıkı sar kendini, sımsıkı sar kendini, sarıl iyice. Ve lütfen benim söylediklerimi içinden tekrar et kendine sarılarak. Başarılıyım, sağlıklıyım, mutluyum, zenginim. Başarılıyım, sağlıklıyım, mutluyum, zenginim. Başarılıyım, sağlıklıyım, mutluyum, zenginim. Kendimi derinden ve tamamen kabul ediyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Evet. Gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şifalar olsun. Gülü kırmızı ya da beyaz gördüyseniz sorun yok. Bu iyi. Ama sarı gördüyseniz size hakim olan bir yalnızlık duygusu var, size zarar veriyor ya da çaresizlik. Pembe gördüyseniz kırgınlık hissediyorsunuz. Mavi görebilirsiniz, kaygı hissediyorsunuz. Lacivert ciddi bir tedirginlik duygusudur. Ya da siyah bile görebilirsiniz. Korku, kin, nefret, öfke gibi yoğun bir duygu var sizi yöneten. Özellikle en büyük günün rengi budur. Böyle koyu renkler özellikle görmüşsek biraz terapiye ihtiyacımız var anlamına gelir. Çıktık gülden, suyun tadı nasıldı? Bazıları çok soğuk içer, bazıları zemzem gibi der ama sıcak, sıcak da içebilir. Hakikaten için için yanıyorsan mesela öfkeden o suyu sıcak içersin, soğukluğunu anlayamazsın. Göle girirken iki tane görevliyle karşılaştınız. O karşılaştığınız görevliler neye benziyordu? O görevliler eğer böyle üniformalse, bodyguard gibi ise, işte bekçi, polis, ne bileyim asker böyleyse, üniformalse biraz katı tutumlarınız var. Yani çok esnek değilsiniz hayata dair. Ama böyle beyazlar içerisinde görmüşsünüz işte melekler, ya da buna benzer görüntüler görmüşseniz, form, üniformal olmayan, öyle söyleyeyim, daha esneksiniz, daha rahatsınız hayata dair. Göle girerken halka halka temizlendiğini gördünüz ya arkadaşlar, hakikaten temizlendi. Bakın o pislikleri geri almayın, inanın, devam edin hayatınıza. Hakikaten şifa olur. Burada gördüğünüz şifa olan Allah'ın izniyle olur. Endişe etmeyin, rahat bırakınız. Yani çünkü sen onu gördün, hissettin. Vücudun hissetti. Tamam işte. Bunu kabul etmek çok önemli. Bazen bu yok canım falan deyip geri alıyoruz temizlediklerimizi. Almayınız inşallah. Balıklar dikkat edin, çalıştılar. Sorun burada şu. <laughs> Balıklar büyük mü küçük mü? Küçük balıkları çok görmüşsünüz. Hepsi küçükse çok detaycıyız. Büyük balıklar ağırlıktaysa daha hedef hayallerimiz var demektir. Bu Allah'ın izniyle şey. E, karışık da olabilir. Normal yani. Çıktığınız gölden lazer kapıdan geçiyorsunuz. Lazer kapı büyük mü küçük mü bu önemlidir. Dar bir kapıysa sizin güvenlik çemberiniz çok dar. Yani kendinizi iyi ve güvende hissettiğiniz alan dar. Burada mutlaka sosyalleşmeyi arttırmanız gerekiyor. Çünkü bu hayatı sekteye uğratacak bir şeydir. Ne kadar geniş görüyorsak o kadar kolay sosyalleşebilen, güvenlik çemberi daha geniş bireylerizdir. Siyah ata bindiniz, koşuyorsunuz ya, bu sizin başarı çok iyi bir şeydir. Ben siyah dediniz ama ben beyaz ata bindim. Hiç problem değil yani, kahverengi bindim, sorun değil. Beyaz ata bindiyseniz sizin için yani bir şeye başarma duygusundan daha ziyade aslında yani iyilik yapmayı seviyorsunuz, iyi işlerle faydalı olmayı seviyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Burada kötü yok. Kahverengi at gördüm. Günlük işlerle o kadar meşgulüm ki beni diğer hedef, hayal gibi şeyler etkilemiyor demek. Ya bir kötü bir şey mi? Bu değil. Ama demek ki biraz özellikle küçük balık görmüşüzdür zaten kahverengi de görüyorsak atı.
Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Oradan yukarıya doğru çıktık. E, biliyorsunuz zirveye siyah atla. Gözlerinizden siyah bir şey aktıysa nazardan da kurtuldunuz Allah'ın izniyle. Kendi iyi halinizi görüp sarıldığınız, onu hissettiyseniz de biiznillah o şifa. Kendi en iyi halinizi görebildiğiniz gibi olabilirsiniz. Yani o duygu durumuna geçebilirsiniz. O hissiyat, o sağlık kalitesine ulaşabilirsiniz. İnşallah arkadaşlar, Rabbim şifa versin.